Milletvekilimiz AK Parti ve Cumhur İttifakı ile birlikte 9 milletvekili mecliste Cumhur İttifakımız temsil ediliyor. Bizler gece gündüz çalışan, gayret eden, fedakarlıkla çalışan çok değerli dava kardeşlerimize, teşkilat mensuplarımıza, sizlere çok teşekkür ediyoruz. Gençlik kollarımıza çok teşekkür ediyoruz. Kadın kollarımıza, ana kadememize çok teşekkür ediyoruz. Sandık müşahidinden mahalle başkanına varıncaya kadar, ilçe başkanından meclis üyesine varıncaya kadar, kadın kollarımızın kapı kapı gezdiği tüm çalışmalara varıncaya kadar çok büyük bir fedakarlık. Gençlik kollarımız, bayrak asan gençlerimiz, broşür dağıtan gençlerimiz, büyük bir AK Parti ailesi olarak çok güçlü bir çalışma ortaya koyduk. Gece gündüz çalıştınız, gayret gösterdiniz. Hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Ve bu yoğun çalışma sonrasında Gaziantep'imiz çok güçlü bir destekle Cumhurbaşkanımızın yanında durdu. Ve AK Parti'ye çok güçlü bir destek verdi, partimize güçlü bir destek verdi. Türkiye yüzyılının anahtarı olarak Gaziantep yeni bir sayfanın açılmasına öncülük etti. Türkiye'de artık 14 Mayıs'ta, 28 Mayıs'ta yeni bir yüzyılın ilk adımı atılmıştır. Türkiye yüzyılına adım atılmıştır. Türkiye yüzyılı daha büyük bir Türkiye demek, yükselen Anadolu, yükselen Gaziantep, daha güçlü bir Türkiye demek, daha büyüyen, daha gelişen bir Türkiye demek. Türkiye yüzyılı ülkemize, milletimize hayırlı olsun. Gaziantep'imiz her yönüyle Türkiye'de ve dünyada çok öncü ve model şehirlerden birisi. Hem ekonomisiyle, hem sanayisiyle, hem insan yapısıyla, esnafıyla, işçisiyle, genciyle, kadınıyla Gaziantep Türkiye'nin itici gücü, lokomotif gücü ve model şehri. Gaziantep'imize bu yönüyle hizmet etmeye devam edeceğiz. Geçtiğimiz hafta bildiğiniz gibi çok yoğun bir meclis çalışmalarını geride bıraktık. Ve ilk fırsatta Gaziantep'te sizlerle, ilçelerimizle, hemşehrilerimizle bir araya gelmek üzere tüm milletvekili arkadaşlarımızla sizlerin huzurunuzdayız. Her zaman yine birlikte olmaya devam edeceğiz. Tüm bu süreçte, seçim sürecinde basın mensuplarımız da çok yakından süreci ve gündemi takip etti. Ben basın mensuplarımıza da Gaziantep'teki tüm basın yayın organında çalışan gazeteci arkadaşlarımıza da, basın emekçilerine de çok teşekkür ediyorum. Doğru haberleri yansıtma, vatandaşı doğru bilgilendirme konusunda çok önemli katkılarda bulundular. Onlara da çok teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum.
İletişim Başkanımızla da görüştük. Bayramdan sonra Gaziantep'te İletişim Başkanlığı ve buradaki gazeteci arkadaşlarımızla, basın mensuplarımızla ortak bir çalışma için Gaziantep'te böyle bir toplantıyı konuştuk. İnşallah bunu bayramdan sonra planlayacağız. Uygun bir tarihini beraber konuşacağız basın mensuplarımızla ve daha yoğun bir şekilde Gaziantep'in ve mesleğin meseleleriyle ilgili de biz de elimizden gelen desteği sizler için vermeye gayret edeceğiz. Sizlerin önerilerini, Gaziantep'imize dair her türlü, her fikrin, her düşüncenin, her önerinin yine takipçisi olmaya devam edeceğiz. Çünkü hep birlikte Gaziantep'iz, hep birlikte bir aileyiz. O çerçevede de yine istişareye önem vereceğiz. Değerli arkadaşlar, Türkiye'de milletimiz 14 Mayıs'ta, 28 Mayıs'ta çok önemli bir tercihte bulundu. 14 Mayıs'ta parlamentoda Cumhur İttifakı'na destek verdi. Yasama anlamında yetkiyi verdi. Ve yine 28 Mayıs'ta da Cumhurbaşkanımızı seçerek Cumhuriyetimizin 100. yılında milletin adamı Recep Tayyip Erdoğan'la Türkiye yüzyılının kurulması ve yoluna devamı için çok önemli bir destek verdi. Milletimiz birlik, beraberlik, kardeşlik ve huzura, istikrarın devamına onay verdi, tercihini bu yönde kullandı. Ve bu çalışmalarla birlikte artık seçimler geride kaldı. Bizim için şimdi deprem bölgesi başta olmak üzere tüm sorunlarımızı, kalan meselelerimizi çözümleme zamanı. Ülkemizi hedefleriyle buluşturarak Türkiye yüzyılı hedeflerini gerçekleştirecek bir döneme giriyoruz. Sağlıktan ekonomiye ve hukuk alanındaki reformlara, eğitime varıncaya, ulaşıma varıncaya kadar her alanda yine vaatlerimizi yerine getireceğiz. Cumhurbaşkanımızın milletimize verdiği bütün vaatleri, kanun çalışması gerekenleri parlamentoda, diğer hususların yine idari alandaki konuları yürütme alanında ve uygulama alanında hayata geçireceğiz. Milletimize verdiğimiz tüm sözleri gerçekleştireceğiz. Bu çerçevede yeni anayasa Türkiye yüzyılı için çok önemli hedeflerimizden birisidir. Türkiye yüzyılının anahtarı yeni anayasadır ve inanıyorum ki bu dönemde Türkiye yeni sivil anayasasını yapacaktır. AK Parti bu anlamda yine parlamentoda öncülük yapacaktır. Türkiye'nin darbe anayasasının tortularından kurtulmaya ve sivil bir anayasaya ihtiyacı vardır. Bu dönemde bunu gerçekleştirmek için AK Parti olarak yapıcı, Uzlaşmacı ve müzakereci bir anlayışla tüm partilerle parlamentoda da yine öncülük yaparak bir masa etrafında yeni anayasamızı ortaya koymak için gayret edeceğiz ve bu konuda yine çabamızı ortaya koyacağız. İnanıyorum ki bu dönem Türkiye yüzyılına yeni ve sivil anayasayla, demokratik, çoğulcu, katılımcı anayasayla gireceğiz. Türkiye bunu hak ediyor. Türkiye yüzyılı bunu hak ediyor. Milletimiz bunu hak ediyor. Gençlerimiz bunu hak ediyor. Artık farklılıkları ortadan kaldırarak, farklılıkları ötekileştirme aracı olarak gören değil, bir zenginlik olarak gören kucaklayıcı bir Türkiye Sözleşmesi'ne, bir anayasaya Türkiye'nin bu anlamda ihtiyacı var. Türk milletimizin de bu hakkıdır. Bunun yerine gelmesi için çalışmalarımızı sürdüreceğiz.